Evet, hepinize yeni arkadaşlar birlikte Roblox tren oyunu oynuyoruz. Şöyle gö göre görebilirsiniz.
Yanında ben varım.
Yanında Gürkan.
Gürkan var herhalde, görüyorsunuz.
Hoş, hoş geldin kanka.
İsmim bu oda. Hiç bildik ve Oğuzhan, Oğuzhan'la neden daha bu kadar az video geldiğimi ve uzun zamandır videolarda olmadığımı açıklıyorum.
Onu, onu söyleme onu.
Oğuzhan'la küstük. Şak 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 şak. Videoyu bitir artık.
Yani niye bir arkadaşlar yok bu olmadı. Ben bu videoyu sileceğim.
Ay, güzel oldu, güzel güzel.
Ay şu, yok şuradan bir sileyim. Aa, yanımıza bir adam daha katıldı.
Yırtayım mı Oğuzhan kartları için?
Kanka başlatıyorum.
Gel.
Kanka, üç, üçten geriye sayıyorum. Kanka sana kanka di, diğeri gibi olsan da küstük deme. Bir, iki, üç. Hepinize yeni merhaba arkadaşlar. Birlikte Roblox tren oyunu oynayacağız. Yanımda Gürkan var. Hoş geldin kanka.
Hoş bulduk. Ay yanlış çalıştım.
Hı.
Hoş bulduk.
Evet, bugün tren oyunu oynuyoruz. Hemen trenimizin yanına gidelim.
Yürü.
Gel. Gel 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 gel.
Abicim beni bekle.
Çık çık.
Çık çık pa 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 pa.
Kanka bak hemen bineceksin. Bak.
Abicim gelmiyorum ki trenden.
Yanımızda adam var. Hemen basıyorum, gelecek. Bastım.
Basmıyor, gelmiyor ki bende.
Kanka zıplamıyorsun üstünde. Üstünde zıp.
Ah geliyor geliyor geliyor.
Kan kanka üstünde zıp.
Bindim.
Kanka üstünde zıplamıyorsun, üstüne basıyorsun elinle.
Hadi gidelim.
Bir dakika ben ayar ayarlıyorum ayarlıyorum.
Çı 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 çı.
Oğlum dur dur.
Ah.
Ya dur dur.
Durmuyor trenimiz, şak şak. Oh.
Ya yürü gidin, dört kişi olduk ya.
Oh.
Oo! Oğlum, oğlum başlatma treni ya. iki, üç, dört, beş, altı.
Orhan hesaplamalarını yapıyor.
Bir inin ya. Bak şimdi hızlanacak, görecekler.
Çiv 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 çiv. Oh.
Hadi.
Ay bakayım.
Bay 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 bay. Görüşürüz bir dahaki seneye.
Efendim. Hadi sen de.
Gençler bunlar ya ne yapıyor? Dedesinin yanına gitti Gürkan da. O yine yanıma geldi ya.
Video bitsin, geliyorum. Ya midye ne alaka ya?
Ya.
Dedem videoya arkadaşlar, dedem videoya midye diyor. Lan!
Oy! Gürkan gel gel.
E binemiyor. Ha bindim. Yürü.
Kanka ben ayarladım hızını. Evet arkadaşlar biraz zaman geçsin.
Uçuyoruz ve uçtuk.
Uçuyoruz.
Uçtuk abiciğim. Uçtuk ve geri geldik. Çiv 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 çiv. Oh, önümüzde hiç kimse gözükmüyor.
Evet. Bak şu anda rahat, trafik yok.
Evet, hiçbir yerde trafik yok. Önümüzde trafik. Ya niye duruyor benim?
Bir tane video yanlış oldu. Gürkan bir şeyler filan dedi.
Trafik yok. Hiçbir yerde trafik yok.
Diğer videomuzda şurada trafik vardı.
Benim
O, o, o videoyu bitirdik.
ve çok sıkıştı. Evet. O video ise çok kötü oldu.
Adam şurada ters takla atmış duruyor.
Hakikaten.
Geçemiyoruz. De dedik ki bir video videoyu bitirelim, yeni videoya geçelim dedik.
Arkamızda da otuz ve arkadaşlar bir şey diyeceğim. otuz beş kişi de arkamızda vardı.
Evet ya.
Oo, çok az kaldı gelmemize, baksana.
Bildiğin tren sürüsü oldu kanka. Ne az kalması. Baksana yukarılara.
Yok artık ya.
Ben ben burayı yürüyerek geçmiş adamım.
Ama şimdi aşağı iniyoruz.
Hı hı.
Neden ya?
Bakarsan görürsün. O yer aşağıdan.
Aa, biraz az kalmış. Sadece dönbeçli yerler var işte.
Kanka burası çok çok uzun bu arada. Hemen şu adam gördüğümüze bakma.
E, bu adama gelmeyeceğiz mi?
Oh çok uzun çok.
E biz yine aşağı iniyoruz. Döndüğümüz yere gidiyoruz.
Şimdi çıkacağız çıkacağız. Heh. O zaman biraz disco.
Disco, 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 disco.
Arkaya müzik ekleyeceğim.
Geç.
<laughs> Olacak.
Disco, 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 disco.
Bir dakika. Play name. Ne, ne, ne yazsak?
Neye ne yazacağım?
Şey yazacağım.
Trenin adına mı? Oraya bir tane şey sinek emojisi koysana. Ya da futbol emoji.
Ha, futbol. Biz futbolcuyuz abi.
Krallarız biz.
Bazenleri Roblox'ta şaka yapıyorum. Benimle evlenir misin diyorum. Şu yüzüğü koyuyorum yüzüğü. Abo korona.
Olan değilim. Sadece öksürüyorum.
Arkadaşlar bu korona.
Değilim. O sana uğraştırırdım.
Korona. Aa biz döngeçli yeri geçmişiz.
Evet. Oha, bayağı yer geçmişiz.
Ama daha çok yolumuz var. Çok.
Biraz az gibi görünüyor burada ama
He oradan az görünüyor. Bak iyi izle ne yapacağım. Bakma.
bak dans edecek.
Aa hayır ya. Kanka treni durdur. Durdur. Bak ne yapacağım. Bir dakika dur. Sakın sesten çıkma, düşersin. İyi izle. Trenin önünde dans edeceğim.
Gideyim mi?
Hayır hayır asla.
<laughs>
Bak gidersin ölürüm. Bak sen bana bir soru sor.
What is your name?
What is your name? Ne demek filan de. Bir şey ne demek de.
What is your name ne demek?
İyi hangi hareket yapacağım. <laughs> Bir tane daha bir şey sor.
Çok güzel. Ee, how old are you ne demek? Bu demek.
<laughs> Bu demek.
Haydi bin bin.
Bir dakika. Nereye gideceğiz söyleyeyim mi? Bak ben senin başkanınım. Nereye gideceğimizi işaretliyorum. Şuraya bakayım. <sighs> Düşeceğim. Bak izle.
Aa, ucuyla tutuyor.
Nereye gideceğimizi işaretliyorum.
<laughs>
O yüzden gidebiliriz. Haydi bakalım.
Bir.
Yürü.
Var.
Sen sürücüsün.
Ben sürüyorum.
Marş. Dur.
Bir tık. Oo, çok az kalmış.
Ya çok az kalmış he.
Baksana.
Yukarılara bak.
Bakıyorum.
Sen rüya görüyorsun sanırım.
Bakıyorum bak. Bulut görüyorum. Ben geldik.
Bak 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 arkadaşlar. Oyunun ismi bilmiyorum. Bakmadım.
Bakmadı.
İngilizce bir oyun. Ya da Çince öyle bir şeyler yazıyor.
Abartma ya.
Evet evet.
ROBLOX İngilizce. Bu da İngilizce olmalı.
Ama adamlar Çince falan yazıyor ben. Bazen arada sırada giriyorum. Şöyle yazıyor. Ha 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 Türkçe what diye konuşuyorlar.
Hayır. Şey Japonca'da şey seni seviyorum ne demek biliyor musun?
Ne?
Sevmem, utanırım.
Bak şöyle.
Anusaya demek. Aman da bum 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 bum. Bu arada gerçekten. Of, biz burada sohbet edelim Oğuzhan.
Gel. Arkadaşlar siz de bizim sohbetlerimiz. Arkadaşlar.
Sohbet ediyoruz.
Arkadaşlar size bir espri yapayım mı?
Ya.
Patlıcan yerseniz patlarsınız.
Bir şey diyeceğim. Örümcek ağ.
Kanka.
Bir şey. Hayır beni çok iyi dinle.
Kanka. Kanka bir dakika bir dakika. Bir dakika bir dakika bir dakika bir dakika.
Kanka bir dur.
Kanka. Ne?
Kanka bir dur, saat kaç?
Kanka saat kaçmaz ki. <laughs> Bir dakika saate bakıyorum.
<laughs> Ben de bir espri yapmak.
Saat on yedi sıfır dört.
Ben de bir saat.
Ama saat kaçmaz aslında.
Abicim bir şey, ben de bir espri yapayım, söyleyeyim mi? Örümcek ağ atamıyormuş.
Söyle.
Neden?
Örümcek ağız bitmiş.
Ağ bağlantısı kopmuş.
Ya. Kanka şeyler babalıklar hangi şehirden korkar?
<laughs> Marmara'dan.
Hayır.
Nereden?
Balık Balıkesir. Ondan sonra ne sorsam?
Güldür Güldür Şov ne zaman başlatılmış?
Güldüğümüzde mi?
Hayır. Senin şu şeyinde başlamış.
Neyine?
Şuramızda.
Ya.
<laughs> Oha, çok az kaldı.
Ne çok az kaldı.
Çok mutluyum arkadaşım. Çok güzel.
Çok az kaldı.
Abicim ben seni döverim.
Espriler yapalım.
Örümcek ağ atamıyormuş. Neden? Ağ bağlantısı kopmuş ve götünü yemiş.
Ha, o, onu, onu söyledin, onu söyledin.
Başka espri bilmiyorum zaten.
Ben biliyorum ya. Ee...
O nasıl ses?
Bir dakika ya.
Evet, hızlandırdım.
Kanka aklında bir sayı tut.
Ne?
Aklında bir sayı tut.
sıfır ile on arası.
Hayır. Kanka aklında bir sayı tut, tahmin edeceğim.
Bütün on yüze kadar mı?
İstediğin sayı. Aklında bir sayı tut.
Tamam. Tuttum.
Bir dakika. Kanka bırakma kaçmasın.
Mm-mm. Ne kaç olduğunu?
Biliyorum.
Ne kaç?
Yüzden sıfır arasında.
Hı hı.
seksen dokuz.
Ee, yüzdü.
Onu tahmin etmiştim ya.
Of, bayağı az yolumuz kalmış.
Evet aynen.
<laughs> Acaba buranın içinde ne var?
İşte bir şey var ya, saçma saçma. Öylesine gidiyoruz.
Çüf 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 çüf.
Arkadaşlar sonu sürpriz dolu bu arada videonun.
Baksana abi bir sürü.
Ha arkadaşlar ya bir şey diyeceğim.
De.
Bu bugün benim doğum günümde bir like atarsanız mutlu olurum ya.
Evet, bu arada bize de kek yolladılar. Sağ olsun, bütün kekleri yiyeceğim. <laughs> Bu da benim. Bu da benim kalp hediyem olsun. <laughs> Şimdi sırada bak. Biraz olsan bir resmini göstersene şöyleydi. <laughs>
Ne zaman?
Az önce vardı ya. Şöyle bütün kekleri yiyeceğim. Bu da benim kalpten hediyem olsun dediğimde. Öyle suratım vardı ki. Güldür güldür şov gibiydi. Uuu, aşağı iniyor.
Bak bak avatarım avatar.
Evet. Ben ben, ben de avatarım.
Bir yerlere gidiyorum. Oo, oo.
Bıçık bıçık bıçık. O.
Bir dövme yaptırırım ama.
Dövme mi yaptıracağım?
Hı hı.
Dövme yaptıramazsın çünkü Roblox'ta dövme diye bir şey yok. Önümüzde biri var. Bak.
Aa, aa trafik hoca.
Hayır, tek bir kişi var olsan abart.
Yo bizim arkamızda.
Hakikaten arkamızdaymış.
Yukarıya çıkıyor diye dedim değil mi?
<laughs>
Ben de ana durdu. Heh, bence durdu. Ana. Ana.
Bu arada ben treni hızlandırıyorum arada sırada.
Onu yapma.
Ama çok yavaş gidiyor.
Çok çok hızlı gidiyor ana. Kaç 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 arkam. Ana.
Ne oldu?
Bir şey oldu.
O yanında.
Aa, ka- kardeşimin yüklediği oyun orada.
Ne?
Saç kesme oyunu.
Senin kardeşin mi var?
Saç uzatma oyunu. Saç saç uzatma oyunu. Hani bir tane arkadaşlar bilir misiniz? Hani reklamlarda çıkar. Saç uzatma oyunu var ya böyle.
Oha, çok az kaldı.
Ha oraya da geçtik mi bitiyor zaten.
Çok az kaldı demiştim bak, çok az kaldı.
Alkış alalım.
Bütün dünyada geçemediği şeyi geçtik.
He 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 ben buraya yürüyerek geçtim.
<laughs>
O, o zaman ana. Aha geliyor. Onlar çok hızlı bu arada. Kesin yolda düşecek. düşecek.
Bizim yolumuza düşerler. Ondan sonra biz de düşeriz. Değil mi Oğuzhan?
Ya bize çarparlarsa düşeceğiz. Oğlum yavaşlayın.
Biz şu an gidiyoruz baya baya.
<laughs> Ya kaçın. Bak son yer. Bak kanka.
Burada düşersek ağlarım.
Ah.
Yo, ben de gidiyor.
Dondu. Ay düşüyorum. Hayır. Hadi çok az kaldı. Alkış alalım.
Haydi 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 haydi.
Alkış alalım.
Bir dur bir dur. Arkamızda kızlar var, yürü.
Kızlar var kızlar.
Bir, bir tık hızlandırıyorum. Bak seni döverim.
Geldik geldik geldik.
Bağırma bağırma yuh.
Geldik. Easy.
Ama geliyorlar. Oha.
Kanka easy nereye gidiyoruz? Sürpriz burası arkadaşlar.
Dam dam.
Kanka buradan atlayacağım.
Aa, piçi. O. Oy nani. Piçi.
Bir şey yok.
Aa, en sevdiğim şeylerden. Şundan alayım. Bir bundan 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 her şeyden alacağım.
Hepsini alamıyorsun.
Hepsini aldım.
Nasıl ya?
<laughs> Aldım. E niye gidemiyorum? Allah.
Senin telefon büyük olduğu için mi? Bende sadece üç tane alınıyor. Bak. Ben ya neden üç?
Ben aşağı düştüm.
Sende kaç tane alınıyor lan?
İnşallah orada aşağıda doğmam. Ağlarım.
Hayır.
Ah,
Burada doğuyorsun. Kanka.
siyah alacağım, siyah.
Sen ne siyah var?
E ben niye yukarı doğru çıkamıyorum?
Kanka gel. Allah baba.
Oğuzhan ne var ne yok ya?
Vereceğim. Yanıma gel. Kanka. Ya, ya yanıma gel.
Neredesin?
Ya, gel gel. Gel bir şey göz. Anam. <laughs> Kanka. Gel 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 gel. Gel takip et. Kanka gel yanıma.
Ben aşağı düştüm.
Buraya gel.
Neye oraya geleyim?
Gel. İçeri gir. Kafasının oradayız.
Neden oradasın?
Gel. Gel. Gel gel gel. Heh, buradayım buradayım. Gel.
Evet geldim.
Hemen hemen gel. Gel kolun oraya insanlar bizi meşhur sansın.
Meşhur mu sanılıyorsun orada?
Hadi gel. Evet arkadaşlar evet. Kanka şurada bir tren olsa da geriye bassak gitsek böyle.
E gidelim. Aşağı atla.
İnsanların insanların yolunu engellesek. Gel lan.
Gel geri gidelim. Ek bacağımızla gel geri gidelim baba.
Ama şey, şey var mı ki tren? O aşağı atlamamız lazım.
Aa.
Oradan çıkılmıyor.
Allahu Ekber, Allahu Ekber.
Ama bir de ayaklarını sallana sallana düşüyorsun ya.
Iı, ıı, ıı. Aynı şey var bak şöyle.
Geldin ya. Şimdi ben şuradan bir tane siyah, bir tane kırmızı alıyorum ve bu işi bit.
Ben bir tane. Bir tane.
Ana!
Bunlar gitmiyor bu arada. Bunlar niye gitmiyor?
Kanka orada tren olması lazım ya.
Yeah.
Tren olsun istiyorum.
Yok burada tren bilen. E bak orada başlangıç noktasına aşağı ama şeyi var.
Oradan buraya sürükleye sürükleye getireyim.
Allah!
Allah! <laughs> Yukarına bak yukarına. Ben vardım.
Ne? Bu var. <laughs> Adamın tonu.
Gel.
Gel yürüyerek gidelim.
Ben zıplayarak gidiyorum ama ya. Tam bir proyum ya. Değil, değil, değilmişim.
Ben senden önce doğacağım. Şuradan ta şuraya kadar sen yürüyerek gel. İnanmam. Videosunu çektin mi?
Neyin neyin?
Şu buraya verdim ayakla gezdim.
Ha ben senden önce geldim.
Abi sen bu... Aa! Ben çıkıyorum ya.
Ne habersin? Ne haber?
Vallahi ben.
Ne haber? Aşağı düşüyorsun. Çıkma. Ha, şimdi en baştan başlayacağım. Orada teleport olmayacağım. Gel kanka benden joinle. Benden joinle.
Ee.
Gel. Nerede doğacaksın?
Ben aşağıda değil mi?
Ve bak öl.
Ne?
Ve yanı yanıma gel. Bekliyorum. Dermişim. Artık oyundan çıktığın için buradasın.
Neyse ben yine gelirim.
Ha, gelirsin. Ha.
Ben sıkıldım.
Arkadaşlar hadi bay bay. Ben de Gürkan'ın yanına gelecekken o da oyundan çıktı.
Hadi çık çık.
Çıktık arkadaşlar. Ye yeni bir Roblox videosu gelecek. Hoşçakalın, mutlu kalın. Sizi seviyorum. Derslerinize çalışın.
Adını söyle. Cartio Lito Ridi.
Ha adı adı arkadaşlar böyle. Cartride into Radite. Radite işte okuyamıyorum.
Hadi görüşürüz.
İngilizcem kötüdür.